At day and night. Day and night.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Evet arkadaşlar, bu videonun öncesinde bir açıklama yapacağım. Bu videoyu çekmek için çok uğraşacağım arkadaşlar. Çünkü evimden uzaklardayım şu anda. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Bu arada bu benim şeyim. Neydi? İşte hayvanım. Bu benim hayvanım. Çok zıplıyor. Çok zıplıyor. Evet arkadaşlar, neyse hemen bu videonun konusuna geçelim. Bu videonun konusu komut bloğu arkadaşlar. Önce give küçük yazalım lütfen. Kendi isminiz. Sonra da com yazın. Çıkar, taba basın. Bir de etkinleştirecek bir şey alın arkadaşlar. Sonra sistemde vereceğim komutu yapıştırın. Evet, bayağı bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen etkin ediyoruz ve başlıyoruz. Spells diyor. Burada gördüğünüz gibi burada yazıyor arkadaşlar. Kanalında, üretenin kanalında IGA Minecraft. Evet arkadaşlar, hepsinin şeyini vereceğim arkadaşlar. Önce mesela şunu giyelim arkadaşlar. Çok güzel bir efekt veriyor. Ve göstereceğim şey mesela arkadaşlar, burada bir sürü şey olsun. Bunları yere doğru çekiyor. Yani bildiğiniz etrafınızda bir bataklık koruması oluyor. Etrafınızda bataklık oluyor. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle geçerken gördüğünüz gibi çok güzel bir şey. Öbür şeyimize gelelim. Bunlar can çeksin. Buraya biraz daha yapalım arkadaşlar. Mesela bunun tam düşeceği yerin üstüne böyle tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi meteor. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunu koyuyoruz. Çok kötü ses çıkıyor ama çok güzel bir şey. Şuraya biraz daha yapalım. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. La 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 la. Evet arkadaşlar, böyle gezinirken ne oluyor diyorsunuz. Hadi ne oluyor diyeyim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ve başlıyoruz.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Oh. Çok kötü.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Do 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 do. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Lag lag lag. Hep lag. Evet, buraya biraz daha yaratalım arkadaşlar. Çünkü öbür göstereceğim bir şey çok güzel arkadaşlar. Mesela buraya düştünüz diyelim arkadaşlar. Buradan çıkmak istiyorsanız one how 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 diye çıkıyorsun. Böyle koyuyorsunuz altınıza. Evet, şimdi benim en sevdiğim şey geliyoruz arkadaşlar. Elinize yine bunu alın ve şunu giyin. Advanced Meteor. Olmadı. Durun hemen. Gördüğünüz gibi çok hızlı gidiyoruz. Ve çok büyük bir etki yaratıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kontrol Minecraft yani. Böyle ara sıra şeyler alabiliyor. Zaten altınıza blok koymuyor. Altınızdaki blokları yükseltiyor. Evet, sıradaki şeyimiz arkadaşlar Fry Make. Mesela buraya koyduk. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Buraya iyice bir iskelet şey yapalım. Bundan yanmazlar. Böyle. Sonra hemen yanındaki Activate Markings'e yere tıklıyoruz. Bunu bayağı bir tıklayın çok fazla koyduysanız. Çok güzel bir efektle arkadaşlar. Yukarı çıkıyorlar ve evet ve de kaldık arkadaşlar. Ve hadi ve biraz daha iskelet doğuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bayağı bir iskelet doğurdum.
Nasıl olacak hadi ya. Aha evet oluyor arkadaşlar. Ve çok gözükmeyebilir ama patladığında öyle büyük bir etki yaratıyor ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Son şeylerimize geçelim. Remove Archis yapıyoruz. Ve onlar Recharge Magic yaptığımızda mesela hemen Game Mode 0 yapalım. Bunlar Game Mode'da mesela evet, gördüğünüz gibi 63 tane. Buna tıklarsanız evet, gördüğünüz gibi bu yumurta yenilendi. Ayrıca bunlar da yenilendi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve ayrıca like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da tabii ki. Evet arkadaşlar, EMAGaming iyi oyunlar diliyor arkadaşlar.